Düşünsene, sabah uyanıyorsun ve elin otomatik olarak telefona gidiyor. WhatsApp mesajlarını kontrol ediyorsun, sonra Instagram'a giriyorsun. Biraz YouTube, biraz TikTok derken zaman nasıl geçti anlamıyorsun. 10 dakika, 30 dakika, bir bakmışsın 2 saat geçmiş. Ama asıl şok edici olan şu, bu senin hatan bile değil. Facebook, Google, TikTok, Instagram, hatta Apple ve Samsung gibi devler milyar dolarlık sistemlerini senin beyin kimyanı değiştirmek için tasarladı. Amaçları ne mi? Seni ekranda mümkün olduğunca uzun süre tutarak reklam göstermek, tüketim alışkanlıklarını analiz etmek ve seni daha fazla harcamaya yönlendirmek. Ve bunu nasıl başardıklarını öğrendiğinde her şeyin farkına varacaksın. Bu videoyu izledikten sonra teknolojiyle nasıl manipüle edildiğini görecek ve bu sistemden nasıl çıkabileceğini anlayacaksın. Ama dikkat et. Burada anlatılanlar teknoloji devlerinin asla duymanı istemediği gerçekler. Sosyal medya platformları sadece eğlenceli vakit geçirmen için mi var? Asla. Gerçek şu ki bu dev şirketler seni olabildiğince uzun süre ekranda tutmak için nörobilimciler, psikologlar ve yapay zeka mühendisleriyle birlikte çalışıyor. Amazon'dan bir ürün mü baktın? Hemen Google'da benzer reklamları görüyorsun. Instagram'da bir spor ayakkabı reklamına mı tıkladın? Ertesi gün YouTube'da spor giyim reklamları çıkıyor. Peki bu nasıl oluyor? Cevap çok basit. Senin verilerin pazarlama şirketleri için altın değerinde. Apple'ın gizliliğe önem veren bir marka olduğunu mu sanıyorsun? Aslında iPhone'lar kullanıcı alışkanlıklarını analiz ederek Apple ekosistemine bağımlı hale getiriyor. Google seni her aramada takip ediyor. Facebook, WhatsApp mesajlarının içeriğini şifreliyor ama mesaj metadatalarını saklıyor. Senin verilerin teknoloji devlerinin en büyük gelir kaynağı. Her yeni bildirim, her yeni video sana bir ödül hissi veriyor. İşte bu dopamin. Beynindeki bu kimyasal seni tekrar tekrar ekrana bakmaya yönlendiriyor. Kısa vadede keyif veriyor ama uzun vadede seni bağımlı hale getiriyor. YouTube'un otomatik oynatma özelliği, TikTok'un sonsuz kaydırma algoritması, Instagram'ın hikaye akışı. Bunların hiçbiri tesadüfen tasarlanmadı. Hepsi seni daha uzun süre ekrana tutmak için geliştirildi. Peki ya Netflix? Bir bölüm daha izleyelim hissi tasarımın bir parçası. Yeni içerikler seni her zaman merakta bırakacak şekilde sunuluyor. Tükettiğin içerik seni yönetiyor, sen içeriği yönetemiyorsun. Sosyal medyada gördüğün içerikler rastgele mi karşına çıkıyor? Kesinlikle hayır. Google'da bir şey mi aradın? Artık tüm reklamlar ve öneriler o konuyla ilgili olacak. YouTube'da bir komplo teorisi videosu mu izledin? Sana daha fazlasını gösterecek. Çünkü algoritmalar senin neye meraklı olduğunu çözüyor ve seni daha fazla içerikte tutmak için düşünce yapını bile değiştirebiliyor.
Örneğin Facebook'un algoritmaları 2016 ABD seçimlerinde milyonlarca insanın siyasi görüşünü etkiledi. TikTok'un Çin'de gençlere farklı, Batı'da farklı içerikler göstermesi de tesadüf değil. Bu sadece bir eğlence platformu değil, aynı zamanda bir manipülasyon aracı. Bunun bedeli ne? Anksiyete, depresyon ve dikkat dağınıklığı. Apple ve Google ekran süresi yönetimi için özellikler geliştirdi. Ama ironik bir şekilde telefon bağımlılığını oluşturan da onlar. İstatistikler korkutucu. Günümüzde insanlar günde ortalama 4-5 saat telefon ekranına bakıyor. 15-24 yaş arasındaki gençlerin %60'ı sosyal medya olmadan yaşayamayacağını düşünüyor. Sosyal medya özellikle genç kızlarda özgüven problemlerini %70 arttırıyor. Ücretsiz bir uygulama kullanıyorsan eğer, ürün kesinlikle sensin. Google, Facebook ve Amazon gibi şirketler senin ilgi alanlarını analiz ederek sana özel reklamlar sunuyor. Instagram'da gezdiğin bir kıyafetin aynısını bir saat sonra başka bir platformda görmen bir tesadüf değil. Apple reklam takibini kapat seçeneği sunsa da Apple Store'daki uygulamalar hala seni takip ediyor. WhatsApp uçtan uca şifreleme sunduğunu söylüyor ama mesaj datalarını Facebook'la paylaşıyor. Metaverse, yapay zeka destekli içerikler, sanal gerçeklik dünyaları, teknoloji daha da gelişiyor. Ancak önemli bir soru var. Daha fazla özgürlük mü yoksa daha fazla bağımlılık mı? Facebook kendi dijital evrenini oluşturuyor. Google ve Apple arttırılmış gerçeklik gözlükleriyle telefon bağımlılığını bir üst seviyeye taşıyacak. TikTok kısa videolarla dikkat süremizi sıfırlıyor. Teknoloji devleri artık sadece telefon ekranlarımızda değil, hayatımızın her yerinde bizi kontrol etmeye hazırlanıyor. Ama bunu kabullenmek ya da karşı koymak bizim elimizde. Her gün interneti kullanırken dijital ayak izleri bırakıyorsun. Google'da yaptığın aramalar, YouTube'da izlediğin videolar, Instagram'da belirlediğin gönderiler. Hepsi kayıt altında. Facebook hangi politik görüşlere eğilimli olduğunu biliyor. Google sabah kaçta uyandığını ve hangi rotaları takip ettiğini kaydediyor. Apple, Apple Pay ile harcama alışkanlıklarını analiz ediyor. Amazon'un önerdiği önerilerin neden bu kadar isabetli olduğunu hiç düşündün mü? Çünkü ne alacağını senden önce biliyorlar. Yapay zeka artık sadece asistan değil, aynı zamanda bir yönlendirici. ChatGPT, Google Bard, YouTube'un öneri sistemi. Bunların her biri senin ne düşüneceğini, neye inanacağını ve neyi tüketeceğini belirliyor. YouTube izleme geçmişine göre sana daha fazlasını sunuyor. Instagram yapay zeka ile senin ilgi alanlarını belirleyip içerik öneriyor. Google arama sonuçlarını kişiselleştirerek seni belirli bir bilgi çerçevesine sıkıştırıyor. Eğer sürekli aynı tür içeriklere maruz kalıyorsan farkına varmadan kendi bilgi balonunun içine hapsoluyorsun.
Sence gizliliğin gerçekten korunuyor mu? Apple iPhone'ların güvenli olduğunu söylüyor ama ABD hükümetiyle veri paylaşımı yaptığı raporlandı. WhatsApp uçtan uca şifreleme sunsa da Facebook'la veri paylaşımına devam ediyor. Çin'de TikTok'un sansür uyguladığı, ABD'de ise veri toplamak için kullanıldığı biliniyor. Kullanıcı olarak senin söz hakkın var mı? Bu devlerin sana verdiği sözleri bence sorgulamalısın. Metaverse Facebook tarafından tanıtıldı. Amaç insanları fiziksel dünyadan koparıp sanal bir evrene sokmak. Google arttırılmış gerçeklik teknolojileriyle ekran süremizi daha da arttırmaya hazırlanıyor. Ve bunların hepsi daha fazla veri toplamak için. Şu an ellerinde telefon ve bilgisayar var. Sonraki adım zihne doğrudan erişim. Neuralink insan beynine çip yerleştirmeyi planlıyor. Apple Vision Pro sanal gerçekliği günlük yaşama entegre etmeye çalışıyor. Amazon AI destekli ev sistemleriyle hayatın her anında kontrol etmeye hazırlanıyor. Teknoloji ilerliyor ama bunun bizi özgürleştirip özgürleştirmediği sorgulanmalı. Şu anda bir telefon, bir bilgisayar ya da bir internet bağlantısı olmadan hayatını sürdürebilir misin? Büyük ihtimalle hayır. Çünkü sistem seni kendisine bağımlı hale getirdi. Ama dijital bağımsızlık mümkün. Verilerini koru. Gizlilik odaklı uygulamalar kullan. Sosyal medya şirketlerine değil, kendi seçimlerine güven. Algoritmalara değil, gerçek dünyadaki bilgilere odaklan. Dijital dünyanın esiri olmamak için bilinçli bir kullanıcı olmalısın. Şimdiye kadar duyduklarından sonra sistemin nasıl çalıştığını biliyorsun. Ama asıl soru şu. Teknolojiyi mi kullanacaksın yoksa teknoloji mi seni kullanacak? Eğer gerçekten bir değişim istiyorsan şimdi başla. Bildirimleri kapat. İçerik tüketimini bilinçli yap. Telefonunla olan ilişkinin farkında ol. Çünkü bu videodan sonra her şey artık senin ellerinde. Unutma, sen teknolojiyi kontrol etmezsen teknoloji seni kontrol eder. Bu videoyu buraya kadar izlediysen senin de bu sistemin farkına vardığını biliyorum. Ama şimdi paylaşma sırası sende. Bu bilgileri başkalarıyla paylaşarak daha fazla insanın bu tuzağa düşmesini engelleyebilirsin. Bugünün köklerine birlikte indik. Umarım keyif almışsınızdır. Eğer ilginç bulduysanız beğenmeyi ve daha fazla içerik için kanala abone olmayı unutmayın. Ayrıca yorumlarda düşüncelerinizi paylaşın. Belki bir sonraki videoda sizin fikrinize yer veririz. Yeni bir keşifte buluşmak üzere. Hoşça kalın.